Bu muhalif görünümlü kişiler kimler?
Biraz da bizim,
Bu, bu çok sık dillendiriliyor.
şu isim vermemiz uygun olmaz.
Yok, isim değil de sizce bunu niye yapıyorlar?
<laughs> E, bu bir strateji çünkü şimdi bakın bir taraftan yargıyı kullanacak tabii ki bunlara e, şey bunlar nefer.
Yani aslında iktidara mı çalışıyorlar?
Yani bunlar sosyal medyadaki neferler veya medyadaki neferler, bir havuz medyası olduğunu zaten biliyoruz ama bir de bunun görünmeyen ya da muhalifmiş gibi görünen kısmı var. Bu arada şöyle bir astrosurfing diye bir kelime var İngilizce, henüz Türkçesi yani astro dolaşma diyelim.
Hiç bilmiyorum. İlk kez duyuyorum.
Tabii bunun ne olduğunu size söyleyeyim. Bu sosyal medyada özellikle farklı kılıklara girip mesela İyi Partili otuz beş yaşında adı Hatice olan biri Demo, veya işte Demokrat Partili veya C H P'li, bunlar bu personalarla e, sa- sahte bir şekilde böylelermiş gibi bir profil açıp hükümetin yararına olacak ve e, altılı masaya saldıracak veya işte e, altılı masa içindeki partilere saldıran şekilde e, propagandalar yürütüyorlar. Buna da astroturfing deniyor. E, dolayısıyla bu sosyal medyada da var, normal medyada da var. Şimdi e, şuraya gelelim. E, A K P aslında iki bin on dörtte zaten son tek başına kazandığı seçim oydu. Ondan sonra hep ittifaklar içinde gitti ve iki bin on dörtten sonra şeyin e, dozunu arttırdı bu polarizasyon siyasetinin. Çünkü artık kendi başarılarıyla değil, karşı tarafı dağınarak kazanıyor. Şu anda bunu yapamadı. Yani altılı masaya her türlü pervasızlığa rağmen altılı masayı dağıtamıyor. Çünkü o masanın altında, arkasındaki toplumsal bloğu dağıtamıyor. Bu çok özür dilerim. Bunu Saraçhane'de ben çok net gördüm. Biz de gittik.
Tam İmamoğlu'na yönelik.
Öyle mi?